Marulya.
Ne oldu Marari abla?
Marı resmiyenin kızı nişana atmış ya Marı, duydun mu sen?
Anlaşamamışlar. Düğün iptal olsun demiş bir taraf, bir taraf isteymiş bu sene.
Kız tarafı mı istiyor bu sene?
Kız istiyor çünkü iki senedir nişanlı gezilermiş.
Ya haklılar insanlar şimdi bir an önce şimdi kız tarafı hassas oluyor bilirsin yani. E bir an önce yuvasını kursun istiyorlar. Erkek tarafına göre hava hoş, onu sorsan iki bin yirmi beşte de olsa olur. Neymiş erkek tarafı değilmiş ki? Biz nikahı yaptık zaten. Kuralım evi, oturalım içeride, başlayalım yani. Düğünü seneye yaparım. Mara öyle düğünün tadı tuzu mu olur seneye?
Olmaz ama şimdi korona bu yani, yapacak da bir şey yok.
Mara zaten hamile kalacak bir sene içinde. Hamile mi gelin olsun?
Ay ama kocasından kalacak be, el alemden değil.
Hiç olacak iş mi? Tam kocasından kalsın ama ne bileyim be ya, öyle şey olmuyor yani. Ama şimdi bütün herkesin derdi erteleyelim mi ertelemeyelim mi?
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben ne düşüneyim? Yani şimdi bir yandan diyeyim takı muhabbetine vereyim kendimi. Haklı insanlar. Hazır altın bile yükselmişken toplamak amaçlı yani.
Düğüne gelen olacak da toplayacaksın altınları.
E gelsin gelmesin canım, yine altınını göndermeyecek mi insanlar?
Ah Marayri abla.
E sonra, sonra düşüneyim maskeyle maskeyle bilmem neyle sopayla mopayla alay çekecek.
Herkesi kendin gibi sanıyorsun.
Bile düğünün değil bir anlamı yok. Yani bana kalsa erteleyim ama kız evi naz evi bilirsin yani.
Öyle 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 öyle. Öyle öyle.
Ama zor onların işi, toparlanmaz onlar artık Hülya. Ben sana söyleyeyim, bir kere ip koptu mu bir daha toparlanmıyor.
Şimdi ne olacak bakalım.
Ne olacak bekleyeceğiz bak ama bu sene düğünler çok zor yani.
Ya Allah. Senin düğünde kaldı.
Benim düğün kalsın canım, benim sünnet düğünü. Ben kestirdim kızını, ben istesem ne zaman yapsam yaparım.
Öyle.
Bekleyeceğim asker düğününe bir arada çıkaracağım hepsini.
Kahvemde.